Şehrin Sesi programı olarak şu an Manisa'da Manisa TAHAP'a konuk olduk. Yanımızda derneğin başkanı Mehmet Aktaş bulunuyor. Mehmet Bey, öncelikle sizleri tanıyarak başlayabilir miyiz?
Adım Mehmet Aktaş, Manisa Tarım Hayvancılık ve Arıcılık Derneği Başkanı.
Dernek ne zaman kuruldu?
TAHAP, Manisa'dan Mustafa Sarıoğlu Genel Başkanımızın bu yola çıktığı ilk günden beri ben Mehmet Aktaş olarak yanındayım. Faaliyetlerimiz aşağı yukarı iki seneden beri devam etmektedir. Şu son bir yılda daha aktif bir şekilde yol almaktayız.
Üyeleriniz için neler yaptınız?
Şimdi üyelerimiz için en başta şeker desteği. Yani besleme şekeri iki bin dokuzdan beri birliklerin şeker dağıttığından mesela haberimiz bile yok bizim. Şimdi üyelerimize uygun fiyata şeker tahsis ettik. İşte aynı zamanda işte çamda e, arı konaklamayla ilgili sıkıntılarda e, buralarda yer tahsisleri, e, daha buna benzer birçok şey.
Verdiğiniz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.